Nasıl kavga ediyorlar lan?
Harbi.
Vallahi.
APC mi var? Evet.
Ananı sikeyim, bir daha atma oyundan.
Çabuk gir çabuk hadi.
Başladı mı?
Girdin girdin.
4, 3.
<laughs>
Tamam mı girer.
Girer girer.
Ya rak girdi. Ha girdi lan.
Oğlum sağ yolda oğlum.
Uzun gel uzun.
Al al.
Uzun APC var.
Uzun aldıysak kazandık demektir.
Çöpe baksın bak. Çöpe aşağı bakın beyler.
Tamam ben bakıyorum. Oraya çok geldi.
Uzun.
Tam kafadan.
Öldü. Sağ öldü.
Uzun sol sağ öldü. Bekle yavaş oyna. Yavaş oyna, çöpe gireceksiniz. Çöpe git, kısaya git. Uzun da Batuhan senle oynayacağız.
Plant var. Plant var. Plant.
Orta açık, orta açık.
Batuhan. Varili patlat Batuhan.
Kısa açık, kısa açık,
Batuhan plant oğlum kaçıyor ki beni. Helal.
İki kişi.
Kısa açık var bak. Biri de orta açık.
Batuhan gel girdik.
Helal.
Batuhan gel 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 gel.
Tamam.
Siktir et
Son adam.
Bu son orta açıktı.
daha orta açık falan.
Şu balkonda adam, balkonda.
Camda.
Batuhan.
Son adam sniper.
Balkonda.
Kuruyorum ben.
Kur kur. Batuhan çukura kaç.
Tamam.
Ben de kaçacağım. 3 kutudayım. Çukura kaç.
Bomba kuruldu.
Bombam var kanka.
Kuzen uzunu kes. Benim de bombam var.
İki tane var.
Benim de var. Bir tane.
Adam
Uzun geldi.
Uzun benim. Batuhan kaç geriye?
çöp var.
Kaç geriye kuzenim? Kaç geriye satma.
Bomba attım.
Tankta mı? Attım ben de attım.
Tankta tankta. Çıktı çıktı.
Kaçtı geriye, kaçtı yok. Batuhan kaçtı geriye, bombaya oturdu Batuhan.
Çıktı tankta.
Ben daha attım bomba.
Bir daha at bomba.
Helal sana.
Allah. Uzun iki açılıyorlar. Birimiz sağa dönelim direkt.
Aa çöpe gittim. Sağa gidelim.
Uzunu yakala. Yakala o uzunu.
Hemen arkandayım. Sol gitsen sağa git.
Sağ yok.
Solu sola al, sola al. Helal lan. Uzun gel, uzun gel, uzun gel, uzun gel, uzun gel.
Merdivende merdivende adam merdivende kanka.
Tamam.
Bomba attım merdivene.
Batuhan, Batuhan, Batuhan onu vurmanız lazım. Batuhan, Batuhan öldü, onu vurun.
Bile.
Öldü kanka.
Ev geldi, ev geldi, ev geldi.
Girdim Batuhan.
Çok iyi.
Tamam. Çöpte.
Tamam. Vurun birini.
Plantini geçmedi, çöpte adam hala. Hala çöpte. Evde. Biri o orta ev. Biri çıkmazdan geliyor.
Biri ev çıktı, biri ev çıktı.
Geçin kurun kanka biriniz kurun.
Vuruyorum. Yo ben vuruyorum. Sıkıntı yok, oyna.
Bomba kuruldu.
Uzunda, uzuna göstertme, uzuna göstertme.
Geçin çukura, çukura 3 kutuya, çukura 3 kutu. Tamam abi sakin olun.
Çukurdayım. Uzun geldi. Uzun geldi.
Uzun geldi. Tamam diğeri oynayacak. Diğerini ben üstüne
İkiniz de piklediniz.
Tamam orayı al kanka bari. Orayı al bari. Oturdu, bir canı var uzunun.
Adam ev.
Öldü.
Ev.
Helal oğlum.
Çöpe geçti.
B çöp, B çöp canı bir.
Tamam.
Can bastı.
Tamam. Sen oyala.
Ben oyalıyorum.
Helal.
Helal kanka.
Helal lan.
Eyvallah.
Görev başarılı.
Uzun.
A'da doğdum.
Biliyorum döndüm.
A'ya gidin, A'ya gidin, gidin A'ya, gidin A'ya, gidin A'ya, gidin A'ya.
Tamam.
Batuhan uzun da bir düşüp dönmemiz lazım kuzen.
Tam kafadan.
Dön kuzen, dön kuzen, dön kuzen. Koruyorum götünü. O yakın ha.
Kapı var, kapı arkası, kapı arkası.
Gir kanka gir gir gir.
A1 A1 site'da canı bir canı bir. Çöpe çıktı, çöpe çıktı.
Batu dur Batu. Adam onunu sikeyim.
Öldü.
Helal sana.
Öldü.
Batu seni nasıl vurdu?
Kur bombayı kur kanka.
Kuruyorum İsmet.
Kemal abi helal olsun <laughs> vallahi.
Kur kur abi.
Bomba kuruldu.
Lan nereden geldi ya? Uf, biz çok saçma oynadık Batuhan. Kaçacaktık. Kuzen ben sen kaç diye bekledim ama kaçmadım amına koyayım. Para. Helal para, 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 para. Her yer para, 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 para. Adamla para, git para.
Canı bir lan. Canı bir kanka. Can bastırma.
Sakin ol, sakin ol. Mermini değiştir, sakin ol.
Kapıdan girdi.
Orada kalma, açıl.
Yazın ileri.
Helal lan sana.
Helal be.
Eyvallah.
Helal be.
Burhiş.
Canım benim.
Hı?
Efendim canım.
Hadi hadi.
Burhişim ya, adamın dibidir o.
Uzun da doğdum.
A verdi.
Ya oyuncu dediğim böyle olacak amına koyayım.
Uzun aç.
Dikkat.
Uzun aç.
Uzun açık.
Çöp yaptı.
Ya.
Uzun sol açık değil.
Orta açığı vurdum çöp.
Uzun sağ öldü.
B çöp açık kanka. Bir tane B çöp var açık.
Oğlum şurada adam yok. Oo, onu vurmamız lazım.
A1.
APC ile vurman lazım onu Batu.
A'dayım kanka, kuruyorum.
Bura bomba attım Batu.
Dur bekle bekle bekle.
A kuruyor adam.
Çukurda.
Batu onu vurman lazım. Batu adam uçtu Batu.
Son adam.
Batu evde, Batu evde.
Adam evde. Adam evde. Kurmadım bombayı.
Batu uzun arkalamasın.
Onur.
Amına koyayım ya.
Tek adam tek.
Reisin kur A'ya kur.
Kur kur.
Bomba kuruldu.
Ama seni vurmamasına izin verme. Sakın.
Arka geldi gel. Arka geldi adam.
Tamam bekle, kaç. Bana doğru kaç. Evde evde evde.
Açtım ben ortaya girdim.
Eve gitme, eve çık, in aşağıya.
Gel.
Tam
Helal.
Helal lan size.
kafadan.
Kurtardım bak.
Bravo la, helal olsun.
Kuduruyorlar var ya.
Sus abi bak.
Bak.
Adam akıllı oyun oynuyoruz.
Dur hemen bozuntu verme.
Bak böyle şeyler deme.
TS'de.
Uzun doğdum.
Oyna.
Sağ.
Bak bak çok bam bam bam.
Sağ.
Tam kafadan.
Sağ açık.
Helal lan yiğidime. Uzun açık biri daha var.
Kanka.
Uzun açık öldü.
Sağda sağ sana var.
Orta içi.
Helal lan o da öldü.
Orta bar, orta bar.
Öldü.
Yakın yakın o da öldü.
Pusmuş.
Kanka son adam orta bardaydı en son.
Orta içi.
Kanka 2'ye 1'siniz.
Batu girdim.
2'ye 1'siniz yazın.
Sen misin o? Burhan abi.
Evet evet benim.
Burhan abi kur.
Kanka adam B çöp gelecek.
İsmet sen bak.
B çöp.
Sen bak.
Ben koruyorum seni, sen kur. Uzundan bomba attı.
Tamam. Çöp çıkıyor.
Yakın yakın aşağıda.
Bomba kuruldu.
Uzun geldi. Tankın önünde.
Canı bir, canı bir.
Aa.
Helal.
5-0 mı kanka?
He.
Helal olsun.
Al evet. Hadi alıp bitirelim bak, hiç vermeyin ha.
Eline sağlık valla.
Çöpteyim ben.
Görev başarılı.
Dual alacağım.
Batu eline sağlık oğlum. Tutuk indiriyorsun APC'yle. Burhan abi hepinizin.
Çöpteyim. Çöpteyim, dual aldım.
Tamam. APC'yi salma abi.
Orta içindeyim.
Tamam. Dual var.
Aha gördü beni.
Arka var.
Yarrağı yedik.
Bana attı.
Tam kafadan.
Eyvallah abi bomba için. Vallahi çok iyisin he.
Kask attım sana.
Orta içi girdi. Orta içi çöp bak.
A2 var.
Çöp öldü. Çöp öldü.
Helal be.
Nerede?
A.
A çöp, A çöp.
A çöp.
A kuruyor.
Biri orta kısa önü. Dikkat.
O burada bir yerde ya.
Ortada öldü.
A içi son.
Kapının orada. Arka kaç.
Sol kapı mı sağ kapı mı? Hı, sol.
Sol.
Arka kaçmış olabilir.
Kaçtı kaçtı, arka kaçtı o.
Ha, orta dikkat, orta dikkat. Tamam. Satmayın. Bir kişi B çukura geçsin, CTRL'e bassın.
Daha da yok.
Buradayım.
Çukura geç, CTRL'e bas sadece.
Düştü bak bunlardan biri la. Bekleyelim mi?
Aa.
Yazsana.
Geldi. Adam burada.
Nerede?
Çukurda.
B'de.
Buradaymış.
Canım var.
Amına koyayım, nasıl görmedim onu.
Var. Bir tane daha içiyorum ama. 3 şey önümde. Bura mı ne indi? Yukarı çıktı.
Beraber.
Helal size be.
6-0 bak.
Kırmızı takım kazandı.
Alalım şuradan bir F8.
Çok güzel puanlar oynuyor he.
Söyle söyle söyle, hemen söyle. Furkan'ın çartrek 2 gümüş oldu amına. Çartrek 2 gümüş oldu amına. Yusuf.
Efendim.
Kafayı bozuyorlar yemin ediyorum şu an ha.
Ya ben de onu diyorum ya. Onu dedim.
Ya uyuz oldum orada ya onlara ben ya.
Sinir oldular.
Alacağımız maç gitti amına koyayım ya.
Aha. Bok atacağız beyler biz.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikte daha
Bok at.
Bok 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 bok.
karşınızdayım. Arkadaşlar ekipmanımızda Compound Bow Melek var.
Herkes burada mı?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar diğer oklardan ne ayrıcalığı var derseniz sadece flashbang'i var sağ
Bug attınız mı bug?
Evet.
klikte.
Attım attık.
Onun dışında 8 mermili.
Bug attınız mı?
Şu şekilde
Evet.
Lan attık,
Tamam.
yakından göstereyim.
sen at. Bir market yap.
İki tane kanatı var. Güzel, diğer oklardan
Ben attım
Amına koyayım.
daha bir hoş duruyor.
ya.
Adamlara şimdi 25-25 puan gidecek, 20-20.
Bu şekilde. Bunu deneyeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Hep beraber izleyip görelim.
Ya hilelermiş karşımızdakiler zaten. Bunlara denk gelmiş.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve
Narkoz.
Bekle.
bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki de like'larınız ve değerli yorumlarınız da benim için önemli. Bu ok markete gelecek mi diye sormuş olursanız markete gelip gelmeyeceğinden hiç emin değilim. Ama PBIC'de bulunacak, PBIC'de verilecek diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Bunu deneyeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Midtown haritasında izleyip görelim. Şuraya bir bomba bırakayım. Oturdum bombama.
Hazır verin. Hazır verin.
Go hele Brett.
Batu hazır ver Batu.
Veriyorum bir saniye.
Beyler başkalarına girdiler. <laughs>
Niye lan?
Tamam şuradan.
Çok vurduk.
Ne bileyim öyle bir adam bir tanesi. Yok abi bak şöyle kelimeler kullanmadı arkadaşımız hepsi.
Hı. Ne? Girmeyecekler miymiş?
Yok.
Tamam biz o zaman...
Her şey yok, bizde girmeyecekler miymiş değil. Bize girecekler de.
Hı.
Şey yani bir maç başlıyorlar.
Madem biz de oynardık o narkozlarla.
Oğlum ben kaçacağım, hadi başlayalım da son maçım. Saat 2:30.
Lan var ya sen az değilsin ha. Bizi çağırttırdın amına koyayım.
Niye lan? Lan ne alakası var?
Biz Batuş'umla sıfır ürün oynuyorduk.
<laughs>
<laughs>
Fakir işi.
Oğlum. Ana 94.
Kardeşin eski mousepad yaradı Batuhan.
sıraya girmişim lan.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. 10 numara oynadınız.
İyi.
Hadi esta.
Oynayak da bu hilelerle çıkak mı ne bak. Yok sen girme Yusuf abi.
Oyna oyna ya.
Niye?
İşte sen girme, üç gümüşsün düşme şimdi.
Ya sokarım gümüşüne ya.
Ya,
Tamam hadi gir o zaman. Kanka nereye gittin? Sen bu kat o zaman.
<laughs> Yok la atmıyoruz.
Buk atacağız dediniz ya. Tamam.
Bu maçtan sonra çıkak o zaman. Bizi sikecekler büyük ihtimal.
Yo yo, Kerem bizim Kerem'se maçı verdik lan mı?
Ya siktir git amına koyayım Batuhan adam.
Vallahi salak bize ezeriz.
Anamızı ağlatacak şimdi, götümüzden sikecek bizi amına koyayım.
Onu Kur'an çarptı erkekini döverim.
Ben sniper oynuyorum abiler.
Oğlum
Ya oğlum satma sen de.
Abi satmıyorum da sniper oynuyorum da.
kuzen sen
Al dualini 30 vur işte.
Benim nasıl sniper oynadığımızı bilmiyor musunuz?
Al dualini 20 vur 30 vur.
Oo, olmuyor işte artık eskisi gibi değiliz.
Ya.
Yeni bir bilgisayar alsam rahatlayacağım da.
Oo, hilelerin kralı geldi ama.
Burhan abi bir de bizi Goya sponsor oluyordu. Uzun açık.
Saç. Saç.
Tam kafadan.
Amına kodumun oğlu gelir bana tek atar bak. Heh.
Yakın yakın.
Uzun uzun.
Üst aç.
Hile, bunların hile olduğu o kadar belli ki.
Amına.
Batu vur onu kuzen. Helal lan.
Kafa avcısı.
Uzun açık Batuhan.
Kas koruması.
Ananı sikeyim ne vurdu seni lan?
O defler.
Aa bu defler, bu ispek hile değil lan.
Hile hile.
Hile mi bu ispek? Bu ispek çok rahat ölüyor bu arada.
Görev başarısız.
Ama biraz sakin.
İspek çok rahat ölüyor beyler. İki çizgiydi bugün.
Açık açık.
<laughs> Abi biraz yakın al da ben de vurayım da arkadan sniper'la amına koyayım. Ben gidiyorum önden.
Dur aman, kolum kaşınıyor amına koyayım ya. Dur ya.
Abi orospu çocuğu yerinde durmuyor. Ben bunun anasını sikeceğim şimdi amına.
Kolumu kaşıyordum amına.
Abi senin yüzünden öldük ya.
Nerede? Sen.
Bırak şu kolunu amına koyayım ya.
Aldım keskini önünü görmüyor.
Almıyor ki amına koyayım. Vuramıyor ki, önünü vursan onu alacak.
Geldi adam.
Hadi al al dual al ya.
Kim diyorsun ya?
Görev başarısız.
Ana inamında yaz şuna ya.
Kısa açık.
Ya hile orospu evladına bak ya.
Üst açık.
Lan şunu da vurun.
Birini aldım, vur.
Bunun canı da.
Bir orospu çocuğunu oyalıyorum.
Kaç? 2-2 miyiz?
3 var.
Orospu çocuğu öldü kanka.
2 kaldı.
A tabut kanka yakın.
Baktım amına koyayım ya.
Ya kanka bu adam bile duvar oynamayı öğrenmiş ya. Kanka adam Trabzon'da, Trabzon'da.
Adam Trabzon.
2'ye 1'siniz daha. Vermeyin eli.
Güzel.
Siktir git orospu çocuğu seni.
Helal amcaoğlu kur.
Helal, eline sağlık.
Eyvallah.
Hileye sövmek farz amına koyayım. Ben sövüyorum kızıyorum ya.
Sen sövme, sövme geri.
Görev başarılı.
Dur bir ya.
Batu, sen onlarla attığımız maçı aldın mı canlıya?
Evet.
Tamam.
Ne yapacaksın canlı ya abi? Kendini mi izleyeceğim bebeğim?
Yo.
Yakın kanka A tarafı yakın.
Uzun uzun. Öldü uzun. Mal oğlu mal bayıldı.
Üst aç.
İçindeyim, ay içindeyim. Biri orta, biri Trabzon.
Trabzon ortaya atladı.
Hayır
2 var, orta 2 var.
Kurdum.
Orta 2 var, orta 2.
Kurdum A'ya.
Uzun 2 açıldı.
Tabut atladı, tabut atladı.
Uzun 2, orta 2, orta 2 yakın orta 2'yi.
Bomba kuruldu.
Kapı karşısı. Kapı karşısı.
Senin ananı sikeyim bu izliyor.
Gösterme. Gösterme, geri gel.
Uzunda.
Tam kafadan.
Tamam geri gel.
Durun la bir sakin olun la bir. Adam uzunu vuracağız.
Sus bir.
Orta kanka. Helal.
Bir canı var o zalimler herhalde. Bak. Kanka biraz sakin olun ya.
User was moved out of your channel.
Görev başarılı.
User was moved to your channel. User joined your channel.
Ne oldu lan?
Adam TS'ye geldi de onu aşağı attım.
Ana üstte.
Atlık var.
Canım bir.
Oha.
Ya.
Can atabilirsin.
Benim kaskımı attırdım o Batu.
Ne yaptın lan onun kaskını?
Benimkini o attırdı.
Onur.
Ha ben onu...
Onur geri gel Onur.
Geldim. A3, A3 yakın.
Bir can atabilir misin?
Ulan canım var mı?
At.
Atıyorum.
80 oldu. Piçe bak yalan atıyor ya.
Oğlum ölsene lan. Kaç geriye kaç. Kaç geriye canı vereyim sana. Üst açıldı.
Açıldı üst.
Ama verdim.
Arkan arkan.
Benim de yok.
Aldın onu helal.
Öldürdü.
Son bir.
Kaç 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 kaç, yakalayacak bizi.
Nerede la?
Geliyor. Arkamda.
Yakın yakın üst açık.
Ananı sikeyim. Direkt lap diye koydu bana. Sana bakıyor.
Sus oğlum.
Helal.
Helal be.
Helal sana.
Eyvallah.
Kask koruması. Görev başarılı.
Bunları yeneriz hadi lan. Vallahi yenilir ha bunlar.
Kanka biraz mantıklı oynasak yeneriz böyle.
Aynen hadi.
Yenilmiyor.
Uzun açık öldü lan.
Açıkça dikkat edin.
Biri öldü.
Bomba.
Vallahi oynayın ha.
Altı
Ölmeyin ölmeyin.
Kısa iki açık ya.
Ya of ya.
O kanka altı üstü açıldı, altı üstü.
Versin amına koyayım, o ne?
Helal lan finishi gitti amına.
Helal lan.
Can bastı.
İsmet sifon var.
Hadi aslan.
Abi görmüyor mu ya?
Helal lan helal.
Helal lan helal İsmet. Değinden al bunu çok iyi vurdun he.
Eyvallah kanka.
İsmet haftaya yanına gelirsem öpeceğim seni, hatırlat.
Görev başarısız.
Hayır amına koyayım ya.
Ne öpmez oğlum adama bir viski.
Allah Allah.
Oğlum o viski içince bizi öpüyor.
Harbiden öyle ha.
Doğru diyor bu arada. Doğru diyor bu arada.
Susun lan.
Bakın beyler beraber oynayalım.
Tavuk yakını vursanız da beraber abi.
Vurun lan. Ya dual aldım.
Canı bir, canı bir kanka. 3 kişi, 3 kişi var orada. Bir tane daha. Helal.
Helal lan İsmet. Dual alacağım ben ya.
Oh shit. Helal olsun.
Helal la reis.
Batuhan gım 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 indiriyorum ananı sikeyim. Hile mile dinlemiyorum Batuhan. Eski mousepad'imi taktım Batuhan, <laughs> bana uğurlu bu geliyormuş.
Ya,
Ananı
Oğlum uzun. O bu otoşat basıyor ha.
alıyorum.
Vur vur.
A var kanka.
Öldüm kanka. Götünü vereyim. Adam otoşat basıyor ha. Sinirlendi oç.
Arkan geldi.
Helal.
oğlum ölsene lan. Bir canı var lan.
Bomba geliyor kanka.
Uzun var.
Kanka Yavuz'un amına koy. Oo.
Dur dur ben ya.
Ha.
Kanka otoşat basmasına gerek mi var?
Lan ne ara gerek.
İzlemesi yetiyor zaten. Arkan. 30 canı kaldı amına koyayım ya.
Tamam tamam iyi beyler.
Görev başarısız.
Sal beni, kim o?
Gel gel uzunu bırak uzunu gel gel.
Üstü ben. Üstü benim.
Uzun temiz.
Tamam gel.
Kanka üstü bombalıyorlar.
Tamam.
Oğlum bomba falan da biliyorlar ya, bir garip oluyor lan.
Tamam. Bak üstü yakın oyna.
Kanka üst yakın geldi.
Tabut girdi. Tabut helal olsun.
Güzel.
Tavuk.
Bomba yok.
Tam kafadan.
A geliyor kanka.
Son adam.
A, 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 A.
Son adam tabut.
Kafa avcısı.
Helal.
Helal oğlum.
Amına koyayım, hilelerle zar zor savaş yapıyoruz. Ananın götünden sikeyim, şaka mı bu? Aa, hile olmayan öldü. Üst. Tabut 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 yine.
Tabut.
Oo
Geldi, geldi.
Dual aldı.
reisim.
Oha ne oldu bir şey la?
Oo adam dördü vurdu amına koyayım.
Bak bak.
Hadi la.
Ama kimin
Vermeyelim daha. 4 el almışız.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kanka işte bölmeyin, ayrı ayrı ölürsünüz şey.
Hı.
Görev başarısız.
Batu, ben size bir şey söyleyeyim mi kanka? Bir kişi Trabzon, bir kişi A plant. Tamam, bomba saklayın.
Abi sen.
Gitsin. Bir kişi Trabzon, bir kişi A plant olacak ama.
Onur açılma gel.
Açıldım döndüm geriye. Bombaya oturdum.
Kısa bomba yedi, kısa bomba yedi.
Bombaya oturdu A uzunda.
Uzun girmesin he.
Uzuna bakan var mı?
B'de biri bana yazı yazıyor. Üst koşuyor üst.
Uzun 2 var.
Uzun uzun.
Uzun 2 var.
Uzunun amına koyayım. Üst girecek uzuna bakarsam.
Tamam ben bakıyorum uzun.
Ben saldım o zaman amına koyayım.
Sen tabut bak. Uzun geri ses çıkmış. Ananı sikeyim bu piç.
Bu izliyor lan.
Uzun da sniper.
Orospu çocuğu ikisi de burada.
Baba vuruşlar.
Ya abi adamı çok kışkırttık ya. Kalkan alacağım ya ben.
Görev başarısız.
Kalkan alın amına koyayım. Karda inşallah ışın kılıcı vardır. Ananızı siktim şimdi.
Var.
Uzun uzun bomba atıyorlar.
Üst yakın, üst yakın, üst yakın.
Attım bomba yakına.
Canı bir.
Kuzen tabut atlıyorlar ya. Tabuta dikkat.
Abi bu sniper ne ya?
Ben de.
Kankam şu tabuta göstermeyin ya. Trox gösterme oraya.
Yo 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 gerideyim. Uzun düştü.
İki
O sniper'ı yine vuramayacağız ki. Değişen bir şey olmayacak.
Gösterme.
Tabut var.
Atabut, sniper atabut karşısı kanka. Sniper atabut karşısı. A girdi.
23.
Bir A girdi.
Vuruşa bak.
Evet.
Trabzon
Ya durun amına koyayım. Şimdi mesaj atma zamanı mı ya?
Bomba kuruldu.
Channel switch.
Şarkı ben
Önünde kanka. Önünde adam. Arka.
Channel switch.
Ananı sikeyim ya.
Duymadım onu da.
Duymuyorum kanka.
Koşuyordu.
Ben kalkan aldım abi.
Helal helal.
Kısaya yakın arkama toplaşın amına koyayım. Üst açılın APC'leri çekin amına koyayım. Bitti.
ben böyle aldım ya.
Uzun.
Kuzen bekle arkamda. Bekle kuzen. Bekle. Geldim.
Üst gidiyor.
Kanka.
Yakın. Beyler yakın.
Dolan.
Beyler kısa, şu kısa bombalarınızı gönderin.
Abi uzun girdi, uzun uzun. A'da adam.
Vur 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 arkamdan gel. Gel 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 gel. Sağa vur. Ulan onu vurman lazım be.
Oğlum adam vuruyor ya.
Geldi.
BB7 ölmedi oç.
Bomba kuruldu.
Gel.
Kıvrandı lan lavuk.
Mal amına koyayım işte.
A mı B mi?
B'dir.
A'da gibi gibime geldi o bombası. B'de bomba. B'den geldi ses.
Trabzon'da sniper.
Dur bekle, sıkma amına koyayım şuna. Onunu sikeyim, kalkanı deldi oç.
Can bastı lan.
Gel. Aşağıda yukarıda gel. Onunu sikeyim, seni boğdular.
Adam bana bakıyor. Bana
Orospu çocuğusun sen. Senin ananı aileni öldüreyim.
Görev başarısız.
Güzel aynı vurmuş. <laughs>
Oturdu bombaya.
Burhan abi adam şeyinden sıkıyor, gel buraya. Geldi yakın. Helal lan.
Oo.
Adam önümde. Tabut arkasına bir bomba gönder.
Yok, bombam yok.
Lan geldi. Ananı sikeyim, ikimize kay. Al bunu videoya al. Çünkü nasıl alıyorsan bilmiyorum. Bende tuş yok amına koyayım.
Oğlum.
Yok lan bir şey yokmuş ki videoda amına koyayım. Alma.
Ya orospu oğlu.
Orta. Bunu banlat. Bunu banlatmazsan ben sana hakkımı helal etmem. Orta orta girdi. Bunu banlat.
Senin
Bak bunu banlat.
Mavi takım kazandı.
Go ver, go ver, seri go ver. Hasalara kadar.
Kanka dur bir ya. Diğer adamlar da maç bekliyor da.
neydi o orospu?
Onur kaç yedin eksi?
Kanka bu adamlar bize maç atacak mı acaba?
17 kanka.
Bir sorayım bana.
Kanka adamların hepsi binbaşı ya, baksana ya.
Hile zaten kanka bunlar.
İki round sonra bizim iki round sonra gelecekler.
Tamam bekleyelim.
Bir maç daha atak onlarla, sonra çıkar gidelim hadi.
Ben çıkacağım, yatacağım, uykum geldi.
Aynen. Onlarla bir maç atalım ama.
Tamam bir maç daha atak da. Adamlar ayıp olur. Öyle.
Hepimiz çıkarız hepimiz.
Hı hı. Ben biraz daha takılmayı düşünüyorum ama.
Oğlum başlatma da ben bir sigara içeyim o zaman. Kafam sikildi ya.
Hem gidiş iki roundları var. Beni pokelerler onlar. Adamın biri diyor ki başlat başlat diyor amına koyayım diyor. Daha sağlam puanlar var diyor.
Kim diyor onu lan?
Adamlar 500-540 Hz'de oynuyor bir de amına koyayım. İnanabiliyor musun?
Kim?
Adamlar bir de 500-540 Hz'de oynuyor. Ya bugünlük bu kadar yeter, hadi çıkın ya.
Oynayak az daha bu oğlum. Nereye ya?
Yok kuzen ya.
Hiç uykum yok Allah az daha oynayak.
Muhabbet ederiz biz seninle.
Olmaz. Bir iki de daha oynayalım çıkarız.
Kartos'ta mıydın sen?
Ha.
Kuzen?
Tamam.
Sikeyim beni taciz ettiler. Çıkın hadi çıkın. Beyler çıkıyoruz.
Tamam mı?
Ha tamam tamam hadi çıkın ya. Neyse bir maç daha atmama kararı aldım ben.
İyi geceler.